Evet, bugün size alçı nasıl karılır, seten alçı ve patlakçı atakerlere duvarlara nasıl çekilir size onu göstereceğim. Alçımızı karıyoruz. Tamam. Tamam. Evet, şöyle alçımızı iyice karıyoruz, suyu yediriyoruz. Tam böyle kıvamı, hamur kıvamına geliyor. Hiçbir tane kuru yer kalmıyor tabii. Şu. Evet, lazım olacak takımlar. Bir tane bundan, bir tane mala, bir tane de şöyle bir alçı çekici. Ondan sonra alçıyı da iyice kardık. Sonra şöyle bir talaşını şöyle bir alalım. Böyle aldıktan sonra ondan sonra hemen işimize başlıyoruz. Tabii burada boyacı diyecek ki böyle olmadı, öyle olmadı. Biz boyacı değiliz ama işimizi görüyoruz. Onu da baştan başa peşin peşin söyleyeyim. Böyle bir şekil. Şimdi buraya boyayı çağırsak hem çok para isteyecek hem diyecek ki üstüm başım kirlendi. Cart curt.
Durdum. Evet, ben şu an düzelttim. Bu bugün kuruyacak. Yani buraya bir zımpara, bir boya yapacağım. Gerekirse size de yarın onu çekerim. Bir de şöyle göstereyim. Anahtar, bu üçlü anahtarın anahtar açığı ucu prizinin etrafında şelek vardı. Onu da düzelttim. Şöyle güzel al çektim. Şimdi buraya ne yapacağım? Ben bu boyanın aynısından boya var. Bunun aynısından boyayacağım. Ondan sonra böyle olacak. Hatta size şurada bir anahtar daha göstereyim. Gelin lan. Gel. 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 Bakın burayı görüyor musunuz? Size aynı şimdi buraya da yapacağım. He, bunları sonra açmak gerekirse tabii ki bunu ufaktan kırmak gerekiyor o zaman. Onu da söyleyeyim baştan. Peşin peşin. Ha, bu kolay kolay açılmaz. Şimdi burayı nasıl dolduracağız? Burayı böyle bu şekil. Böyle. Ve bu şekil. Dur bir dakika. Evet. Olay bu. Şimdi bunu bir zımpara yapacağız kuruyunca. Bir de boyayacağız. Aynı boyadan boya var. İşlem tamam bak. Şimdi burası açık. Şimdi buraya ne yapacağız? Hani bu ikili anahtarlar genelde oturmaz. İkili üçlüler böyle oturmaz. Burada böyle bu şekil. Bu kadar beceriksiz değilsiniz herhalde ya. Bunu yaparsanız yani yapacak bir şey yok. Her şeyi size ben öğretecek değilim. Böyle bu şekil. Böyle bu şekil alttan üstten bu şekil.
Ha, tabii ki bu aynı kalırsa çirkin olur da tabii boyayacağım için o çirkinlik kapanacak. Böyle bu şekil. Duruyor. Evet, olay bu şekilde. Hani bunları siz de yapabilirsiniz. Bir de boyayacağım bunları. Evet, görüyorsunuz şöyle açılım var. Bunu da hemen şöyle doldurun ya, bunda bir şey yok. Ya bu tabii ki arıza yaparsa bunları ufak ufak çekiyorsunuz. Fazla bir şey yok. Böyle bu şekil. Şimdi bunu da yapacağım, size göstereceğim. Durun. Tamam. Evet. Olay bu. Bu şekil. Bir de buna dahil bir ufak zımpara, sıfır zımpara. Bir güzel boya çiçek gibi. Bu prizler daha önce bir priz şuraya bir yere koymuşlardı. Bak pardon, şurada bak yeri var. Şurada. Şu priz orada. Efendime söyleyeyim böyle saçma saçma koymuşlar. Şuradan eti ayrıydı. Bunları sonra da ben yaptım. Hepsini birleştirdim burada. Şöyle tık tık tık. Bu şekil. Şimdi gelelim şuraya. Bir priz daha var. Onu da göstereceğim. Diyeceksiniz ki burada bu priz ne yapıyor? Bu prizi de buraya bakın şu tuğla size bir şey göstereceğim. Bakın metreye şey gibi. Bakın metreye kaç santim? Duvarın kalınlığı bakın 11 santim. Gördünüz mü? Şu karşıda gördüğünüz adam elektrikçi değil, bir şey değil. Şu gördüğünüz duvarı ne buradan ne buradan kırmadan, hiçbir yere patlatmadan buraya hem priz hem telefon şeyi koydum. Wi-Fi. Yani burada internet bağlanacak. Benim yapabilirim diyen bir usta varsa yapsın. Şu tuğlayı sağa sola patlatmadan. Bu araya altına kasa koysun. Üzerine anahtar prizi yapsın. Artık havasını çeksin. Varsa yapabilen buyursun gelsin. Bir de şöyle şeyini çekeyim. Bunun. Evet. Etrafını güzel alçısını çektik. Bir ufak kuruyunca zımpara yapacağız. Bir de boyayacağız. İşlem tamam. Lütfen videomuzu olumlu ve güzel bulduysanız videomuzu beğenmeyi unutmayın. Artı abone olursanız sizden istirham ederiz.